Bugün sizlerle çantamı düzenleyeceğiz. Arkada böyle bir müzik çalıyor olabilir. Affedersiniz. Çantam böyle en son aldığım süsü de şuraya taktım. Öncelikle arkadaşlar çantamı şöyle 4 tane mini ıslak mendil koyuyorum. Çok tatlılar arkadaşlar. Bunların bir sürü çeşidi vardı. Ben fillisini aldım. Çok tatlı. Bunlardan şöyle küçük gözüne koyuyoruz. Şöyle küçük bir el kolonyası. En sevdiğim kokulu. Bunu da koyuyorum.
Bu televizyon hiç kapanmadı kaç saattir çocukların.
Ekin izliyordu, şimdi de ben izliyorum. Ekin, sen şu videonu burada çekmesen olmuyor mu?
Şimdi bitti. Ya bir dakika, burada internet çekiyor. Tamam şimdi arkadaşlar. Geliyorum. Ya bir dakika. Ya anne, YouTube paketini kazanmam lazım. Bunun için de arkadaşlar bu arada bugün sadece okul ihtiyaçları yani çoğu zaman okul ihtiyaçlarını dizeceğim çantama. Yarın da diğer kırtasiye malzemelerini dizeceğim. Yani kalem kutunun içinde olan kurşun kalemler falan mesela. <gasps> Labubum buradaymış. Arkadaşlar bu arada ben bir tane video yükledim YouTube'a. Labubumu açma videom. Ama arkadaşlar YouTube'a yüklenmedi işte, çok uzun süre şey olduğu için. Bu arada Labubum bu çıktı. Labubu aldık İspanya'dan. Labubum böyle çıktı. Ama çantamla hiç uyumlu olmadığı için bunu çantama takayım mı bilemiyorum. Ama takayım ya. Takalım. Bu arada ben arkadaşlar anahtarlık takmaya bayılırım. Yani en sevdiğim şeylerden biri çantamda bir sürü anahtarlık olması. Çok güzel. Tamam arkadaşlar şimdi daha fazla lafı uzatmadan geçelim. Ya bütün her şeyimi dizmem lazım şu an. Pastel boyalar. Bir tane. Şurada. Arkadaşlar ben bunları bir çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar şöyle kuru boya, ıslak boya, pastel boya her zaman lazım olur. Burada Bir tane de Pirit'in normal piriti. Şöyle normal büyük piriti. İki tane makas. Çünkü her zaman makasa ihtiyacım olabilir. Makasa ihtiyacım olabilir. Bir tane hiç ihtiyacım olmasa da bu postitten almazsam olmazdı. Bir tane renkli pirit. Çünkü canımı almak istedi. Bir tane normal bant.
Nasılsın Osman?
Arkadaşlar, ablam bir şey söylemesi gerekti. Böyle bir tane çok tatlı renkli bant.
İyiyim ben de Osman. Aslında ben nasıl söyleyeceğimi tam bilemiyorum da.
Bir tane de böyle marker seti.
Böyle kızacaksın diye korkuyorum. Tam emin olamıyorum.
Kalem kutumu
Osman.
Bu kadar. Bir dahaki videomda da yani bugün içerisinde daha fazla video çekebilirim ama yarın içerisinde daha fazla kırtasiye eşyası çantama dolduracağız. Bye.
İhtiyaç duyduğunu da biliyorum.